Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba canlarım, merhaba. Tavuklarıma dedim yemini arkadaşlar, olan yemi hepsini doldur.
Koyu da bir eşinsinler şuraya gitmeden.
Geç. Geçsinler.
Arkadaşlar bugün teslim edeceğiz. Onun için sularını gitmeden yemlerini doldurduk önlerine.
Kara paklavalar.
Şuranın ağzını örteyim de çıkmasınlar Hatice.
Hepsini. Dur, hortumu ucuna alayım ben.
Ya çekiyor gelir.
Gel yavrularım, gelin kuzularım. Gelin, aşkım benim.
Şöyle bir eşini versinler biz buradayken. Kızım gelin bakayım. Gelin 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 gelin.
Küstüler.
Gelin bir hadi gelin çıkın bir dışarı hadi. Hadi kuzular hadi.
Küstüler vallahi, küstüler, küstüler.
Hadi.
Ali onlar üzüldü.
Eh.
Onlar üzüldü bana.
Abo.
Arkadaşlar. Ali, burada şey vardı ya. Odun tanıkıydığım vardı ya.
Hı hı.
Hacı abi gel fazla mı diye ona verdim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Orada şeyler
Arkadaşlar hemen buraları şöyle bir toparlayak dedik.
verdim.
Bu şekilde bırakmayak. Bunları çöpe atacağız arkadaşlar.
Onları hep çöp atacağız arkadaşlar.
Sularında Hatice Hanım güzel çalkala doldur.
Yemlerini de doldurdum ağzına ikisini de arkadaşlar.
Bunlar bizim emektarımız arkadaşlar.
Göz nurum. Hoşça kalın. Sizi çok çok seviyorum. Eğer belki bilemiyorum. Gelenden nasıl olur nasıl olmaz görüşebilir miyim? Kurban olurum size. Sizi çok özleyeceğim canlarım benim.
Arkadaşlar bu sıra üç tanesi de rahmetli oldu. Kuşlar mı getiriyor hastalık anlamadık gitti arkadaşlar. Böyle popolarında da bunları da burada bırakıyoruz. Yemlerini, sularını gelen arkadaşa artık teslim ederiz arkadaşlar.
Şimdi şunları da koyayım. Bakayım arkadaşlar. Yemini de şöyle öteceğim.
Onları da yerlerine tak. Ben de bir el arabası getireyim komşudan.
Tamam, onları da halledeceğim. Tamam mı?
Şunları ben bir çöpe atayım, tamam mı? Ondan sonra arabamıza binek gidelim.
Heh. Şimdi geri yerine takayım gitsin de yavrularım hala.
Değil mi?
Durun.
Neyse.
Afiyet olsun size, tamam mı aşkım? Kovaları da doldurdum hepsini yemleri.
Kovalarını da arkadaşlar yemlerini doldurduk.
Yemlerini ağzına koydum. Başından aşağı yedikçe arkadaşlar taşıp da koydum.
Arkadaşlar dolu bunların içi.
O bir hafta yeter. Babası gel gel kaçsın bir, o son kez kaçsın.
Abo dışarı kaçtılar. Hatça hatça. İyi kaçsınlar bari.
Gelsene bir.
He.
Gel gel babalar gel.
Ne yapmışlar? Bir bakayım.
Bak iki gündür, üç gündür arkadaş.
Arkadaşlar bu da
Benim son hasatım.
son hasatım diyor arkadaşlar Hatice Hanım.
Gelene daha çok yumurtlar arkadaşlar. <laughs>
Ya gelene çok yumurtlar diyor arkadaşlar.
Onlar alacağım son yumurtam arkadaşlar onlar da.
Tamam bakalım.
Üç, üç günlük hasatımı da. <laughs> Üç gündür yoğurdum nasıl olsa.
Arkadaşlar gitmeden bunları bayram ettirek dedik. Kedilerin mamasını getirdik. Kediler kayıp arkadaşlar. Bir iki tanesi geldi. Onlara mama verdik. Onlar da demek ki artık burada
Ali.
Timur amcanın oraya şey yapmıştık arkadaşlar. Timur amcanın orada da olabilir.
Kedilere süt getirdim kedilere.
Meyrem abla.
Kedilere süt getirdim.
Yine de çanaklarına koy.
Yok şey var ya, kovalar var ya.
He, kovalarına koy. Tamam mı?
Onlara dolduracağım.
Onlar elinle uğraşma. El arabası getireceğim. Dur şimdi.
Tamam. Şeyden al gel onu.
Ha, tamam mı? İki dakika.
Bilekten. Bilekten al gel.
Bunların tatlılığına bak arkadaşlar.
Elini gözünden ye.
Kızlar.
Elini gözünden ye, bir şey olmaz. Gelene de kalır. Değil mi?
Değil mi?
Gelene de yeter. Herkese yeter.
Arkadaşlar hem dedik sizlere son kez buradan bir video çekelim.
Son videomuz olsun dedik canlarım.
Arkadaşlar alıcısına gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturmak nasip etsin. Huzurlu bir şekilde.
Ağız tadıyla onlar da oturmak
Biz çok güzel günler geçirdik burada.
nasip etsin.
İnşallah daha iyisi Hatice Hanım'a, bize daha iyi bir yerlerde yine Rabbim bir sürprizler hazırlar inşallah.
İnşallah. İnşallah Rabbim verir Allah. Baldıcanlar da bitmek üzere.
Yani sattığımızda asla gözümüz yok arkadaşlar. Hiçbir zaman da olmuyor. Onun için de Rabbim bizi gerçekten.
Güle güle otursunlar ağız tadıyla herkes.
Kızlar fazla eşelemeyin bak, eşelemeyin. Geridekileri de düşünün.
Haydi yeter.
Beyaz nereye gidiyorsun beyaz?
Ama böyle o kadar da yüz vermedi. Yavrum yüz verdim de o kadar da vermedim. Gelene de kaçsın gelene.
Hadi şunları bir Hatice şöyle bir. Hadi kızlar kümese.
Hadi yavrularım yeterim. Son kez elveda.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi yavrularım.
Arkadaşlar bunlar da böyle.
Hemen de deşeliği veriyor. Bir dakika.
Kümes dediğin zaman da bak nasıl gidiyorlar.
Bak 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 bak. Şunlara ben ne yapayım? Hadi.
Hadi kızlar.
Hadi inşallah gelen de benim gibi gözü gibi bakar hadi.
Şşt, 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 hadi.
Hadi yavrularım, yürüyün yavrularım, gelin. Hadi, hadi kuzularım, hadi. Hoşça kalın, öptüm sizi, seviyorum sizi, hadi.
Şşt, hadi.
Hadi ama.
Şşt, kız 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 ne arıyorsun sen beyaz? Hadi kuzum. Ürkütme ürkütme onu, dur sallama.
Hadi yavrum, hadi.
Hadi kuzum.
Hadi aşkım. Girin. Hay yavrularım. Girmekle kapı yok da çıkmasın.
Tamam ben buradayım hadi.
Şuralarda iyi bakayım da ha, şeyle girmesin ha. Atmak girmesin tamam. Hadi.
Altını üstünü güzelce tak.
Bakayım hadi hadi yavrum. Hadi kuzum hadi kuzum gel. Bir diktiğinde tutmuş. Ne diktiyse deli.
Geri çıkıyor bunlar.
Onlar iyi. Ah gel koyuyorsun şuraya.
Buraya istemiyor Ali.
Şey.
Vallahi küstüler bunlar bana bırakıp gideyim değil.
Küsmez küsmez anneleri.
Hadi. Hadi yavrum. Ben bardıma gelecekler. Yer yok ki koysam nereye götüreyim ben bunları?
Hadi hadi.
Odanın birine mi koyayım ne öreyim sizi?
Altını üstünü güzelce tak.
Yumurtalarımı alacağım daha.
He yumurtalar.
Yumurtalarım var doğru.
<laughs>
Yumurtalar var. Ali sen onları at gel. Tamam mı? Ben şey onu demek istemedim.
Ben bir daha gelemem hadi. Hele.
Çöpleri dedim.
He çöpleri atayım geleyim tamam.
Evet arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. İnşallah burada daha bir bir evde bir tandırda şimdi bir de videonu son kez bulursunuz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza
İçerilerinde çekimini ayrı bir videomuzda ayrı bir kanalımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar. Lazım biliyorsunuz evde olan bir şey. Tüp deseniz yine yarın bir gün inşallah mangal yakarız, bir şey yaparız. Şu da Ali'nin takım sandıkları arkadaşlar. Şöylece Gülcan'ın perdeyi sıyırdıydım. Arkadaşlar şöylece göstereyim. Yapraklar, turşular, sirkeler. Arkadaşlar her şey olmazsa olmaz. Yine ilanın içine şöyle ekmeği koydum. Katladım arkadaşlar. Şöyle yuhamı koydum. Yani ev hali arkadaşlar bayağı bir gene perişan hali. Gene bunda gene arkadaşlar öteberi var içinde. Bayağı bir dokuntumuz çok arkadaşlar. Şunları da eşim kaynanamdan getirdi. Onlar da içmeye suya gidecek. Böyle arkadaşlar. Eşim gelmeden şunları bir alayım. Oraya gene doldurduk. Bura dolu. Arkadaşlar kapının ağzı desen gene böyle dolu. Bakalım. Ağır ağır arkadaşlar. Kut, ne derler? Kutçu dükkanı mı derler size diyeyim. Onun hesap ağır ağır yerleşeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İki katlı ev nerede? Dediğin gibi tandır buradan buraya sığdırmaya uğraşıyor arkadaşlar. Şimdiki hal hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.